Ben geldim. Saatlerim şu anda dokuzu on geçiyor. altı geçiyor da on geçiyor diyeyim. dokuz çeyrek. Durmuş yine uyuyor. Klasik. Ee, ben de bir tık böyle mayışmaya başladım. Aklıma geldi, ben videoya giriş yapmadım. Evet. Hoş geldin yeni bir videoya. Şu anda kronometrem iki buçuk saat. iki buçuk saatin kırk dakikasında paragraf çözdüm ama paragrafı çıkmış sorulardan çözdüm. Elimdeki bir kitapta böyle sadece içerisinde çıkmış soru olan bir soru bankam vardı. Oradan çıkmış sorulardan böyle paragraf çözdüm. Normalde deneme yapmam gerekiyordu. Ama e, bu kitabı da bir an önce bitirmek istediğim için, yani çünkü ne de olsa hani ne kadar soru bankaları ÖSYM'ye yakın tarzda soru oluştursa da ÖSYM'nin mantığını bence en iyi çıkmış sorulardan anlıyoruz. O yüzden böyle bir çıkmış soru paragraf çözdüm. E, cümlede anlam ve sözcükte anlam çözdüm. Sonrasında da kalan sürede Selim Hoca'nın yeni bir kampına başladım. Kitaptan size de bahsetmek istiyorum. Çünkü gerçekten işinize yarayacak ve T Y T'de netlerinizi arttıracak bir kitap olduğunu düşünüyorum. Kendim için de aynı şekilde. Daha geçen gün, o gün vlogladım mı hatırlamıyorum ama sanırım vloglamadım. Bir tık bu arada enerjim düşük ve sesim şey gibi çıkıyor. Çünkü birazcık boğazlarımda bir ağrı var, bir yan, yangı, ya, yanma var. O yüzden böyle çok da o biliyorsunuz eski şeyle yapmak istemiyorum çünkü boğazımı zorlamak istemiyorum. Neyse, geçen pazar girdiğim T Y T denemesinde ben bunu tekrar fark ettim. İlk on iki konuda hem çok zaman kaybediyorum hem de bazı soruları gerçekten görmekte zorlanıyorum. Yani soru bankasında konunun altındaki soruları çözerken okey, çünkü ben o sorunun, örnek veriyorum, üslü sayı sorusu olduğunu biliyorum ve onun, o sorunun üslü sayı olarak çözülmesini gerektiğini biliyorum. Ya da işte eşitsizlik sorusu, okey, ben bunu soru bankasında biliyorum ama denemede bazen bunları görmekte zorlanıyorum ve görsem de böyle o soruya çok fazla zaman harcıyorum. T Y T'de net arttırabilmek için ilk on iki soruyu çok hızlı bir şekilde çözüp diğerlerine daha çok zaman ayırmam gerekiyor. Çünkü ÖSYM'nin problemleri bence bir tık daha böyle kapsamlı ve daha derin problemler bana göre. O yüzden problemlere daha çok zaman ayırmak için ilk on iki konuyu olabildiğince hızlı ve pratik bir şekilde çözmem gerekiyor. O yüzden böyle bir kitap gerçekten işime yarayacak. Size şöyle kitabı tekrar göstereyim. Bu şekilde T Y T A Y T artı otuz net hedefleyen bir kitap. Kitabın içerisinde on beş tane T Y T'nin ilk on iki sorusu denemesi var. on beş tane de A Y T'nin daha zor zaten biliyorsunuz. Bir de A Y T ilk on soru denemesi var. Her denemenin kendine ait bir konu analiz tablosu var ve bu on iki konu denemesi gibi düşünün bu kitabı. Çünkü sonuç olarak bizim bu konuları sürekli tekrar edip bol soru tarzı görmemiz gerekiyor ya. O yüzden bence günlük böyle çerez niyetine ilk on iki konunuz bittiyse eğer, böyle problemlere geçtiğiniz süreçte on ikinci sınıf olabilirsiniz, on birinci sınıf olabilirsiniz. Bu kitap bence gerçekten onun için çok iyi bir kitap. Bu şekildeydi. Şimdi hazırlanacağım, kütüphaneye geçeceğiz. Saatlerimiz dokuz yirmi oldu. Ancak hazırlanıp toparlanıp kütüphaneye geçerim. Otobüse geçeceğim. Kütüphanede devam edeceğiz. Bugün yapılacaklarımda da sadece A Y T fizik ve A Y T matematikte görevlerim var. A Y T fizikte enerjiyi tekrardan çalışacağım. Biliyorsunuz zaten daha önce çalışmıştım ama soru çözemedim. O yüzden Olsar'dan tekrardan çalışacağım. Ve logaritmayı komple hem sorularıyla hem de konuda kalan ufak bir logaritmik denklemlere gelmiştim en son. Orası da dahil bitirmem gerekiyor. Sonrasında bir dil bilgisi denemesi atacağım. O zaten yirmi beş otuz dakikalık bir etüt ama diğerleri daha çok vaktimi alacak. O yüzden kütüphanede günümün çoğunluğunu A Y T fizik ve A Y T matematiğe ayıracağım. Bu şekilde şimdi hazırlanıyorum. Kütüphanede görüşürüz.
Sabah telefonumu cama yapıştırdığım için çıkartmak zorunda kaldım ama bir takipçim benim için böyle bir kılıf hazırlamış. O kadar güzel ki gerçekten. Hani dün Instagram'a story olarak atmıştım ama bilmiyorum, size de göstermek istedim. Çok güzel. Şimdi çıkartmak zorunda kaldım çünkü sabah açı alırken cama yapıştırmıştım telefonu. Bunun arkasına vantuz yapıştırmayacağım. Günlük hayatımda kullanacağım tek kılıf şu. Biraz hazırlanacağım. Çok ufak bir makyaj yapacağım. Sonra kütüphaneye çıkacağız. Şöyle bir makyaj yaptım. <laughs> Bakın ne zaman böyle makyaj yapsam göz makyajımı durduramıyorum. Ama bence öyle çok da abartı olmadı. Sadece çok ufak böyle bir ışıltı ekledim. Bir de mavi rimel sürdüm bakın. Mavi gibi asla durmuyor. Yani bu Kiko'nunki öyle. Mavi gibi asla durmuyor. Hani mavi rimel diye almayın. Ben öyle almıştım. Ama siyah gibi de durmuyor. Kahverengi gibi de durmuyor. Ve farklı bir aurası var mavinin. Neyse. Yani öyle. Böyle bir makyaj yaptım. Böyle oldum. Kafamın da yarısı gözüküyor ama. Şimdi çantamı hazırlıyorum. Sonra çıkıyoruz. Ya böyle simsiyah kombinimin içinde makyaj yaptım. Neyse kötü durmuyor. Durun. Çantamı hazırlıyorum. Sonra çıkıyoruz. Kütüphanede çok konuşamadığım için böyle evde her an sizinle konuşmaya çalışıyorum. Telefonumu şarjı taktım ama kahvaltı yapmayı unuttuğum için şu makarna ve yoğurt koydum. Şimdi bunu hızlı bir şekilde yiyip sonra çıkacağım. Çıkacaktım ama aç olduğum için yani öyle. Şimdi karnımı doyurup öyle çıkacağım. Şimdi çıkıyorum evden. Eve kargo geliyormuş ve bir tane gözlük almıştım. Aldığım gözlük de kapıda ödemeli. Öyle olunca büyük ihtimalle şubeye dönecek. Bir de onu şubeden almam gerekecek falan. Neyse. Şimdi çıkıyorum. Hazırlandım. Şimdi direkt derse başlarım zaten. Orada size bir konuşamam. Böyle bir iki iki buçuk saatlik bir etüt yaparım. Bu şekilde. Hava o kadar soğuk ki gerçekten. Ve ben atkımı almamışım yanıma. Neyse şimdi bir iki dakika kütüphaneye giderim. Öyle. Derse başlayacağım.
Emirhan sporlarımı unuttuğu için aglarla spor yapacağım şimdi. Yani.
Nasıl yaparım öyle ya?
Ben geldim. Şimdi koşu görüşmesinden çıktım ve saatlerimiz on bir gözükmüyor. on bir kırk. Ee, videoya kapanış yapmadığımı ve size gerçekten gerçekten saatlerdir şey vermediğimi hatırlıyorum. Gözlerimin camlarını değiştireceğim. Çünkü şu an sadece gözlerim gene <laughs> sadece şey var. Mavi ışık engelleyici şey olduğu için şu anda ekrana yansıma yapıyor. O yüzden böyle bir tık burası parlak görünüyor ama neyse sorun değil. Alışmaya çalışıyorum. İşte koçluk görüşmesinden çıktım. Böyle bir kitap yığını. Ee, programı yaptık. Sonracığıma zaten ben size programı vlog çektiğim günlerde falan gösteriyorum. Onu defterime geçirmeden önce falan da konuşamıyorum. Gerçekten çok yoruldum. Manyak derecede yoruldum. Bugün neler yaptık? dokuz saat ders çalıştım. Verimli bir gündü. Spora gittim. Sporda kayıt alamadım. Gerçekten bakın hani sporda kayıt almayı çok seviyorum. Hani size spor rutinlerimden, spor şeyimden göstermeyi çok seviyorum ama o kadar kalabalıktı ki bakın hani o kadar kalabalıktı ki hiçbir şekilde çekemedim. Bugün mesela sırt çalıştım. Hani bir aletin başında üç dört kişi falan bekliyordu falan. Yani çok kötüydü. Çok parlıyor bu ve çok takıldım şu an. Neyse. Öyle çok kalabalık olduğu için çekemedim. Sonra yukarıya karın çalışmaya çıktım. Böyle dip dibeydi matlar. Yani herkes çok yakındı. O yüzden yani telefonu bir yere koyup da çekemedim. Sadece antrenmanımı yaptım. Ondan da zaten hiçbir şey anlamadım. Yaptığım antrenmandan da bir şey anlamadım. O yüzden artık sabah erken, erkenden gideceğim spora. Onu hani spor şeyini erkenden çıkartacağım. Zaten sınava son iki ay kala sporu donduracağım bu arada. Gitmeyeceğim. Hani şu anda spora gitme şeyim, sebebim. Hani böyle kendime e, hareket olsun ve gerçekten tüm gün masa başında olduğum için hani iyi geliyor spor yapmak bana. Neyse, şimdi gidiyorum yatacağım. Çünkü gerçekten programım çok sıkılaştı. yüz yirmi küsür kaldı zaten. Çok az bir günümüz kaldı. O yüzden daha çok depar atmam lazım. Daha çok koşturmam lazım. Gidip yatıyorum. Sonra sabah kalkacağım. Yani yüzümdeki makyajı bile çıkartmayacağım bu arada. Çok yorgunum. Ona bile üşeniyorum yani şu anda. Hemen yatıp sabah kalkmak istiyorum. Sizi çok öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.